Pil potansiyeli ve pile etki eden etmenlerle ilgili bir soru. Birinci kabımda A var, elektrodum B ve içlerinde çözeltilerim var. Yandaki sistemle ilgili hangisi doğrudur diye sormuşum. A elektrot anot ise o zaman B artı ikinin derişimi azalır. Biri şuraya yazacak olursam A anotsa A sıfırdan A artı ikiye gidecektir. O zaman yükseltgenme oldu anot. B artı iki de katot olur. B artı ikiden B sıfıra gider. Dolayısıyla derişime girenler her zaman azalır demiştim. B artı ikinin derişimi azalır demişim. Doğru. iki. Elektron akışı A elektroda doğru ise, A'ya doğru ise demek B'den geliyor demektir. Yani ikincide elektron akışı bu tarafa doğru. B anot oldu bu sefer. B sıfırdan B artı ikiye gidecek. O zaman A da indirgenecek. A artı ikiden A sıfıra gidecek. Ee, tuz köprüsünden anyonlar anota gidecek. Anot benim için B. O zaman B'ye doğru doğru. üçe baktım. Birinci kaba su eklendiğinde pil gerilimi azalıyorsa. Şimdi anot da olabilir, katot da olabilir. Bakalım üçüncüye de. Şimdi A anotsa A sıfırdan A artı ikiye gidecek. Artı iki elektron. Daha önce konuyu anlattığımda söylemiştim. Katılara bir müdahalen yok. Ee, sen su eklediğin zaman yalnızca A artı iki azalır. A artı iki azalırsa denge sağa kayar. Sağa kayarsa E pil artar. Yani bu yaptığımız doğru değil. Çünkü e, pil gerilimi azalıyorsa diyor. O zaman doğrusu A'nın katot olması. Yani A artı iki, iki tane elektron alıp A sıfır olacak. Sen su eklediğinde A artı iki azalır. Denge onun için sola kayar ve E pil azalır. Şimdi bakalım su A katottur demiş. Evet, biz de katot bulduk. O yüzden doğru cevap bir, iki, üç. Biraz zor bir soruydu.